Puslu bir sabah ayazını peşimden sürükleyerek gidiyorum. Yalnızlığımı köhne bir sandalın sahipsiz sürüklenişine bırakırken hüznüm ardından ağlıyordu. Alışkanlığından vazgeçen bir tiryaki gibi sıkıp yumruklarımı arkama dönüp bakmadan gidiyorum. Sahibi olmadığım ama üzerime zorla giydirilen bir beden büyük bütün kaçışları ihtiyacı olanlara bırakacaktım. Vicdanım el vermedi. Usulca soyundum ve sahiplerine geri verilmek üzere bir kenara bıraktım hepsini. Gidiyorum. Umudum küçük bir kız çocuğu. El sallayarak çağırıyor beni uzaklardan. Israr etmeyeceksin kalmam için ama hani olur ya, yine de etme. Yapamadığım tek şeydi baharda kardelen yetiştirmek. Sen onu istedin. Mahcup oldu yüreğim. Gidiyorum. Oysa benim de hayallerim vardı. Dans edecektim yağmurda. Sonbahara vedaları değil, gülüşleri yapıştıracaktım. Çiçekler alacaktım olur olmadık zamanlarda. Fazla geldi çıplak elle çizdiğim resim tuvaline. Konuşturma beni gider ayak. Çünkü ödünç aldım suskunluk adına verdiğim silahını. Gidiyorum. Eskiden olsa eteğimi çekiştirip beni kandırırdı içimdeki çocuk. Üzüleceğimi bile bile. Gözlerine buzdan sarkıtları sen mi yerleştirdin? Ki artık artık ağlayamıyor bile. Onu bu kurak, duygusuz ve yeşili az topraklarda her şey iyi olacak gibi asılsız vaatlerle büyütüp hayata kazandırmam olanaksız. O çok sevdiğim korkularını her mevsime açık pencerenden içeriye bırakarak, içimdeki her şeyden habersiz çocukluğumu yanıma alarak gidiyorum. Sen bir bedenle sevişmek istedin. Bense yüreğinle, beyninle, gözlerinle. Adımlarımızın uyumsuz olduğunu neden hemen kabullenemedim diye kırılarak kendime gidiyorum. Şimdi notaları sahipsiz ve öksüz kalmış yarım bir şarkıdır sevmek. Canımı daha fazla acıtamayacağını bilmek biraz olsun mutlu ediyor beni. Sürüklenmiyorum, dikkat et. Gidiyorum sessizce ve hiçbir şey yaşamamış gibi. Bir süre sonra denize ulaşıp korunaklı seyir defterimin ilk sayfasına taze ve diri umutlar işleyeceğim. Yüreğimi çıkartıp her şeyiyle masaya dökerken senden daha cesur olduğum için utanma sakın.
Bu cesaret çocukların masum dualarından çaldığım inatçı bir bekleyişti sadece. Bana balonlar alabilecek kadar yürekli bir sevgiyi korkularıma rağmen başım dik karşılayacağıma dair söz vererek gidiyorum. Bir bedeni değil, bir yüreği özlediğim vakit umarım zamanın olur güneşin doğuşunu huzurla izlemek için. Bana ait olan ve olmayan bütün soruları ve cevapları ardımda bırakarak gidiyorum. Az kullanılmış ve bayandan bir sevda bırakıyorum sana. Yolun açık olsun. Pelin Onay.